Lider beş kişi.
Lider.
Kimi göndereceğim ben?
Çatır çutur herkes seçeceksin vallahi kimseye sormadan aynen.
Kızlar.
Ay.
Tansu beni seçme.
Beni de.
Sen beni seçmiştin Tuğba'cığım. İlk sen gidiyorsun.
Hayır.
Seçtim. Tuğba bir, Sibel iki, Yaren üç, Ayşenur dört, Azize beş.
Ne? Ben mi?
Bitti.
Artık gidin kankilerinizi, arkadaşlarınızı çağırın.
Ya ne çağıracağım ya?
Tansu
Hayır saçmalama ya lütfen.
Ben ben kabul etmiyorum.
Kura, kura çekelim.
Bence de
Bence de kura çekelim.
Hayır o şey o zaman Şu ayarları orada iki kişi alır.
Kura çekelim, kura çekelim.
Kura çekelim, kimi
Öyle değil, erkekler arası kura çekelim.
Ben.
Kura.
Hadi.
Kura yalnız.
Zevkli olur.
Zevkli oluyor öyle. Burak sarı Burak.
Ben kır, Çağrı ile Kırmızı Oda'da Çağrı'yı çektim biliyor musun şansa?
Çağrı
Kanka sen seçildin mi?
Orada tabii.
Seçildim Ha.
Kura çekeceğiz ya.
Vallahi benim de.
Tamam.
Onunki zaten belli.
Geliyorum.
Kura çekeceğiz lider.
Ay ay ay.
Lider.
Yok, ne seçti lider.
Yok kura, erkek kurası.
Erkek kura.
Kura yapacağız.
Ha.
Ama katılmak isteyen olacak mı? İstemeyen olacak mı?
Ama
Keşke sana da verseydik.
Neyi?
Verdi ya.
Ben Yaren dedim. Yaren, Ayşenur, Azize, Tuğba.
Ha.
Sibel, ama Sibel Çağrı'yla
Ay, o çok ödüm koptu ya.
Bir şey soracağım ama bak mesela Buse şu an bilekte şey ya, mesela Buse yollayabilirsin.
net oldu.
Yok,
Bizim bilekte hiçbir şey yok.
Ama sen gidebilirsin kırmızı odaya.
Evet giderim, birilerini çağırırım.
Bakın defteri kirletmiyorum. Kendi sayfamdan koparım kendimi.
Daha verimli
Bakın müsveddeden koparıyorum.
Sibel'le Çağrı kesin gitsinler ama.
Yüzsüz gibi adamı mı çağıracağım Allah aşkına ya?
Yaren.
Kanka Sibel'le Çağrı diye bir şey yok.
Böyle daha iyi.
Kura çekeceğiz. Kim çıkarsa o yani.
Konuşması gerekiyor ya, o
Ne yapabilirim?
O onu istiyor ama çağırmak o yüzden.
Ya
Onu es geç, Çağrı'yı es geç, Sibel Çağrı'yı çağırsın çünkü o onunla barışmak istiyor.
Aynen. Ya konuşması gereken şeyler var.
Kırmızı Oda'da onu konuşacak.
Tamam, Sibel hariç yap.
Çağrı ile Sibel hariç.
Aynen.
Kim bekar? Herkes bekar.
Yani Çağrı'yı unutarak erkekleri yap.
Ozan.
Şunu şunu şöyle şey yapayım.
Azize şimdi işinden dua ediyor umarım Ozan çıkar diye.
Erhan.
Kızım ne mesudelik mi yapacağım?
Söylememe de gerek kalmamış.
Yeter yani istem istemiyorum.
Zaten yazmış.
Kocasını ya savunuyor.
Ay. Bir şey söyleyeceğim. Söyleyeceğiz mi erkeklere?
Hayır hayır. Yani içeri girince kura olduğunu söyleyin. Aynen onlar söylemişti.
Söyleyin orta. İstedi isteyen söylesin.
Söylemeyin. Kura olduğunu erkeklere söylemeyin.
Daha eğlenceli olur.
Böyle yapmak istedim, böyle çağırmak istedim.
Bilek.
Bu kadar.
Bilek.
Önce ben çekeyim mi?
O senin nasibin yani.
Sen ödersin de biz ödeyemeyiz.
Nasibin
Önce ben çekeyim mi?
Çek. İnşallah. İnşallah ben yazsaydım ismini.
İşaretlemedin değil mi kağıtları?
Yok kanka vallahi işaret.
Kürkledi mi birini?
Bir tanesi çizgi var ama onu e, müsveddeden kestiğim içindir.
Hadi hadi çok heyecanlandım.
Söylüyor muyuz?
Hayır hayır kimse söylemesin.
Allah.
Ay düşündüğüm kişi bence.
Düşündüğümüz kişi mi? Şu
Kesinlikle.
Söylemiyor muyum?
Söylemeyin aynen.
Ya.
Yani Yaren
Sen seni seçmedim ben.
Hayır ya.
Seni seçmedim.
Nasıl beni seçtin?
Ya hayır.
Kim?
Hayır.
Bu kağıtlar
Herkes gidecek.
Bilgen
mi?
Kim? Luka'yı da yazmışsınız.
Evet Luka'yı yazmıyorsun. Tamam ver o zaman ona.
Sormana gerek yok. Hayır. Şu surattan sonra.
Hayır ya bana niye veriyorsun?
Bekle bırak.
Ya ne Ya Luka'yı niye yazdın?
Abi nasıl işte? Ama ben bu oyunu kabul etmiyorum.
Ozan'a çek.
Bana da Burak çıktı.
Tamam Rotinda gidiyor.
Kanka bana Artık abart istesek olmaz.
Şaka yapıyorsun.
Yani. Kalmadı.
Yaren tanıdık geldi Yaren.
Zaten ben gidiyorum. Hayır. Tamam.
Kim çıktı? Luka çıktı.
Seni Allah.
Bana da Luka çıktı.
Yaren kim çıktı söyler misin?
Ne çıktı?
Ben gitmiyorum ona verdim.
Ne çıktı?
Bana Luka'yı verdi. Ben de ne alaka dedim ya. Çocuk konuşacak bir şeyimiz yok diye attım kendi şansıma.
Tamam kura çıktı sen geldin dersin. Bitti.
Kağıtlar bozuk.
Hayır. Kura olduğunu kimse söylemeyecek.
Aa.